Şu an sorguda savcı ifadesini alıyor. Burada oturup bekleyebilirsiniz.
Memur bey, yaralının durumu nasıl? Hayatta mı?
Salih Akman. Evet, yaşıyor. Ee, yoğun bakımdan çıkmış ifadesini almışlar. Seher Hanım'dan şikayetçi olmuş.
Nasıl şikayetçi olur ya? O adam saldırdı bize. Annemi dövdü, bana vurdu.
Meral. Şş, tamam sakin ol.
Hocam benim o adamı bulup konuşmam lazım. Gerekirse yalvarırım şikayetini geri alsın lütfen.
Memur bey hangi hastanede acaba?
Kadıköy Devlet Hastanesi'nde.
Tamam ben gidiyorum.
Ya Meral dur, bizi de bekle Meral. Ya Seher Hanım ne olacak?
Tamam siz gidin, ben buradayım.
Tamam konuşuruz.